Dostlar merhaba. Bugün e, sizinle yine ölüme yakın deneyimlerle ilgili başka bir konuyu, yine aslında bakarsanız insanın yaratılışındaki mucizelerden birisini, çok fazla farkında olmadığımız ve çok kullanmadığımız bir organ, organımızla ölüme yakın deneyimler arasındaki ilişkiyi kısaca genel hatlarıyla bugün konuşacağız. Daha sonra ayrıntılarını yine konuşuruz. Epifiz bezimiz. Çam kozalağı şeklinde olduğu için işte pineal gland dedikleri İngilizce'de çam kozalağı anlamına gelen tam anlamıyla ve küçücük bir organımız, bir nohut tanesi kadar, bazılarında hatta daha da küçülebilen, aslında e, ilk zamanlarında insanlığın daha da büyük olduğu rivayet edilen <clears throat> organlarımızdan biri. Epifiz bezinin özelliği işte doğrudan üçüncü göz diye adlandırılan, aslına bakarsanız bizim e, maddi sınırlarla sınırlanmış gözümüzün ötesindeki alemleri görebilmemizi sağlayan, başka alemlerde beden sınırları dışına çıkmayı sağlayan bir e, gözün kaynağı olması. Aslına bakarsanız e, altı buçuk milimetreymiş şu andaki şekliyle. E, biraz iki gözümüzün ortasında, hatta şurada bir e, resmini sizinle paylaşmak isterim. E, hemen gördüğünüz gibi e, küçücük kulağın hemen üzerindeki bir nokta ama aynı zamanda e, tam çaprazı alnın ortasında işte üçüncü göz olarak nitelenen yere geliyor. E, bu organın en önemli özelliği de işte melatonin ve D M T dahil olmak üzere e, farklı işlevleri bulunan bazı hormonları üretmesi ve bu hormonlar sayesinde de insanın olağan sınırları dışına çıkarak başka şeylere tanık olabilmesi, başka tecrübeler yaşayabilmesini mümkün kılması. Epifiz beziyle e, ölüme yakın deneyimler arasında ne gibi bir ilişki olabilir derseniz, buradaki ilişkiyi asıl itibariyle e, kurmamız mümkün. Şöyle mümkün. Epifiz bezi aslına bakarsanız doğum ve ölüm anlarında çalışmaya başlıyor. Ve epifiz bezinin gelişimi de çocuğun iki yaşına kadar olan döneminde. İlginç tarafı, buradan kaynaklanan ilginç tarafı da bu dönemde çocuklar, bebekler hatırlarsınız uyurken gülümser ya da bir yere bakarak gülümserler. Bizim göremediğimiz varlıkları görebildikleri, bizim göremediğimiz dünyaları gördükleri için. İki yaşından itibaren e, bu göz yavaş yavaş küçülmeye ve kullanılmaz hale gelmeye başlıyor. on iki yaşından sonra kireçleniyor. Biz neden bunu kullanmaya devam edemiyoruz? Çünkü günlük hayatımız, özellikle modern yaşamdaki günlük hayatımız, kullandığımız kimyasal, kimyasallar, yediğimiz gıdalarla bu epifiz bezini köreltmenin her türlü yolunu deniyoruz. Mesela çok basit bir gibi görünen florür.
Florürlü diş macunu. Siz akşamleyin yatarken dişinizi fırçaladığınız diş macununda bulunan florür sizin epifiz bezinizi köreltecek en önemli organlardan birisi. Şimdi insanlar tabii eski insanlar ve hatta bazen şimdi hala yerli kabileleri, Amerikan yerli kabilelerinin bir kısmı bu epifiz bezinin bazı kimyasallarla, D M T kimyasalıyla, özellikle hormonu yerine geçen bir kimyasalla yeniden aktif hale getirilebileceğini keşfetmişler ve bunu yaparak insanları işte halüsinasyon gördürerek değişik yöntemlerle değişik rüyalara ve alemlere götürmenin yollarını kendi insanlar içinde kullandıkları ki bugün Amazonlardaki bazı kabileler bunu ticari bir gelir kaynağı halinde turistlere de yapmaya çalışıyorlar. Tabii kontrol altında olmayan ve doğru olmayan bir yöntemle uygulanan bir sistem olduğu için de çeşitli zararları, çeşitli sıkıntıları ortaya çıkabiliyor. Burada önemli olan hususlardan birisi niye ölüme yakın deneyimlerle ilgili? İşte ölüme yakın deneyim dediğiniz insanın o anda işte kalbinin durması, beyin faaliyetlerinin sonlanması aslında bir ölüm hali olduğu için o anda insanların epifiz bezi gözü çalışmaya başlıyor. Ve dolayısıyla ruh aslında bu kanaldan, bu gözle beden dışına çıkarak dış dünyaya ya da bilmediğimiz işte orada tarif edilen dünyaya, o işte tüneldir, tünelden sonra ışık dünyasına gidiyor. Dolayısıyla bunun bir başka kanıtını daha e, şimdi size söyleyeceğim. Ölümün çok yaklaştığı zamanlarda epifiz bezinin kısmen açılıyor olması. Bu da hatırlarsınız eğer yakında bir büyüğünüzün, bir sevdiğinizin ölüm anında ya da ölüm gününde ya da ölümüne yakın günlerde beraberinde olmuşsanız e, bazı şeylerini, tavırlarındaki değişiklikler, mesela gözünü başka yere e, çevirip birileriyle konuşuyor olması, başka görüntülerden söz etmesi, bunlar hepsi aslına bakarsanız aslında epifiz bezinin, bezinin açıldığının göstergeler. Ee, geçenlerde izlediğim Amerikalı bir doktorun e, videosunda, e, YouTube videosunda bunu şu şekilde farklı bir yöntemini daha anlatıyordu. Aslına bakarsanız o anda epifiz bezi açıldı, açılan insanlar bu deneyimlerini yanlarında sürekli bulunan kişilere de empati yoluyla aktarabiliyorlar. İlginç bir şey. Ben diyor hiç ölüme yakın deneyim yaşamadım diyor doktor. Ama empatik ölüme yakın deneyim dediği, diye adını verdiği hep işte görevi gereği işte son bakım evinde, hastanede hep ölenlerin yanında, onlar ruhlarını teslim ederken yanında bulunduğu için o yaşadıkları deneyimleri, tabii bu arada ölüme yakın deneyimlerinde kendi üzerine empatiyle duygusal ve bilgisel olarak geçtiğini, iç bilişsel olarak geçtiğini kendisi söylüyor.
Burada neyi söylemeye çalışıyorum? Aslında ölüme yakın deneyimlerin e, fiziksel olarak ispatlayabilecek e, bulgulardan birisi de epifiz bezinin çalışma düzeni. İnsanlar epifiz bezinin işlevleri üzerinde nasıl geliştirilebileceği, yeniden tam işlevsel hale nasıl getirilebileceği üzerine çalışmaya başladı bilim dünyasında. Tabii bu çok dikkat edilmesi gereken bir husus. Kimyasallarla bunun yapılmaya çalışılması insanı kontrolsüz başka bir yöne götürüp tekrar geri dönmesini ve normal hayatına dönmesini güçleştirebilir. Şimdi bu bütün bu bilgilerin içinde bir şey daha fark ediyoruz. Ekrandaki gördüğünüz epifiz bezi küçücük bir organımız ama ne tür mucizelere gebe. Aslına bakarsanız en çok gecenin karanlığında çalışıyor. Bu gece karanlığında çalışmasının bir özelliği de işte e, tasavvufta veya değişik e, yöntemlerde, e, uzak doğu yöntemlerinde de e, gece karanlıkta ya da gündüz de olsa karanlık bir yerde meditasyon yapmak, e, zikir çekmek ya da tefekküre dalmak e, en iyi epifiz bezini faaliyete geçirebilecek yöntemlerden birisi. Onun için mümkün olduğu kadar gecenin en karanlığında her türlü ışıktan yoksun yerlerde e, tefekküre dalmak, düşünmek veya işte varsa kendinize has e, zikirlerinizi ya da düşünce tarzlarınızı, mantralarınızı tekrarlamak sizin epifiz bezinizi çalıştırmanızı kolaylaştıracak. Buradan aslında sınırlanmış, insanın sınırlanmış bilgeliğinin sınırlarını aşabilmenin mümkün olduğunu o zaman göreceksiniz. Bu bir başka şey de yine İslam'daki ibadetler esnasında, namaz esnasında e, secde e, alnınızın karanlığa gelmesi, yani üçüncü gözün karanlığı görmesi, biraz daha uzun süreli secde yapılması halinde oranın gerekli enerjisini alması ve aktive olmasını sağlayabilecek yöntemlerden birisi. Hayat aslına bakarsanız gördüğünüz gibi sırlarla dolu. Önemli olan bu sırları keşfetmeye çalışırken hayatı da anlamlandırmaya çalışmak. Bu kadar mucize özellikler bize niye verilmiş? Evrenin aslında her şeyi mucize ama biz fark etmiyoruz. Maalesef modern insanın en kötü özelliği düşünmeden yaşamayı öğrenmiş olması. Hatta düşünmek zorunda kalacağı zamanlarda da işte elektrik kesilmiş, televizyon çalışmıyor ya da internet bağlantısı olmadığı zamanlarda kendisini başka meşguliyetlerle düşünmekten alıkoymaya çalışması. Oysa insanı geliştirecek şey düşünmek, tefekkür etmek. Eğer bunları yapmazsanız hiçbir zaman insanlığın insan olarak potansiyelinizi geliştirip sonuna kadar kullanmak ve mükemmeliyete varmanız mümkün olmayacak. Bu kadar güncel konularla sıkıştığımız bir dönemde biraz da bunların üzerinde düşünmek hepimiz için çok faydalı olacak kanaatindeyim. Şimdi açmaya çalışıyorum.
Evet, maalesef biraz amatörce yaptığımı biliyorsunuz bu konuyu zaten. Daha kamera kullanımını bile bilmeden sadece bir program üzerinden sizinle bunları paylaşıyorum ama önemli olan konuşulanların anlaşılır olması. Hepinize e, düşünceli, bol düşünülen, tefekkürü bol olan günler diliyorum.